Merhaba. Şimdi aracımıza bir tane trafik cezası yazılmış. Ona itiraz edeceğiz. Deneyeceğiz en azından nasıl oluyor diye. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle yeni bir sayfa açtık. Uyap Vatandaş'tan giriyoruz. Uyap Vatandaş biraz yavaş. Bekleyeceğiz. Şimdi Uyap Vatandaş'a girdik. Buradan sol tarafta trafik idari para cezasına itiraz var. Buraya bastık, bekledik. Sağ tarafta şurada saydam sayfanın loadingini gösteriyor. Burada bir şey diyor. Tek seçenek oldu mu direkt tamam. Biz Rize'ye edeceğiz. Rize Adliyesi dedik. Trafik cezasına itiraz. Devama bastık. Ondan sonra taraf seç diyor. Şimdi bir kendi tarafımızı seçelim itiraz eden olarak. Taraf ekle dedik. Bu tarafa attı. Bir de kararına itiraz eden kurum olarak seçeceğiz. Şimdi burada Rize Trafik diye bakmıştım. Ben bulamamıştım. Aynen yine bulamadık. Bulamayınca şey yapmıştım ben. Şu UYAP destekten ilgili kurumu bulamıyorum deyince KaySİS diye devletin bir sistemi varmış. Oradan mail attılar. Buradan bakın hangi kurum diye. Oradan Rize Emniyet Müdürlüğü'nün ne numarası? DETSİS numarası diye bir şeysini alıyoruz. 8 haneli bir numarasını aldık Rize İl Emniyet Müdürlüğü'nün. Şimdi bu numarayı girdik buraya. Sorgula dedik. Buradan yapınca çıktı. Buraya da attık. Ondan sonra devam et dedik. Diyor evrak türü dilekçe diyor. Şimdi ben daha önceden UDF'de bir tane dilekçe yazmıştım.
Şöyle bir dilekçe yazmıştım. Basit, ne olacağını bilmiyorum. İtiraz ediyoruz kuru kuru. İmzala diyelim. Ha, bu arada e-imzanızın olması lazım bu evrağı göndermeniz için. Şimdi bu evrağı imzaladıktan sonra ceza dedik. Tekrar sayfamızı açtıktan sonra dosya seç diyoruz. Masa üstünden o cezayı bulduk. Ekle dedik. Buraya ekledi. Ondan sonra evrak gönder diyoruz. Tevzi etmek üzere onaylıyor musunuz? Onayladık. Trafik cezanızı da ekleyin diyorlar. Ekleyelim, onu da ekleyelim. Şimdi hem yazıyı ekledik, hem şeyi ekledik. Trafik ceza tutanağının resmini. Hem de itiraz yazısını ekledik. Evrak gönder dedik. Tamam dedik. İtirazımız gerçekleşmiştir. Durum ne olur bilmiyoruz. Videonun devamında tekrar cevap geldi mi tekrarını çeker eklerim. Görüşmek üzere.